Bölgemizin önemli heykeltıraş sanatçılarından Meral Aran Kaysı, yaşanan depremde tüm emeği ve hayallerini enkaza gömerek yaşama tutunmaya çalışmıştı. Deprem sonrasında yeniden hayata tutunmak için yoğun çaba harcayan heykeltıraş Kaysı, Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi'ne kurulacak olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün heykel yapımına deprem öncesinde başlamıştı. Deprem sırasında yıkılan binanın enkazında kalan hayaller ve emekleri anlatmaya çalışan heykeltıraş Meral Kaysı, 30 yıllık komşularının ve emeklerinin yok olması nedeniyle gözyaşlarına hakim olamadı.
Evet, yani üstünde 90 kişi komşularımdan hiçbirisi çıkmadı. Atölyede çok emeğimiz vardı, yani 35 yıllık emeğimiz. Bütün yağlı boya çalışmalarımız, heykellerimiz, büstlerimiz, çeşitli kurumlara yaptığımız maket çalışmalarımız, emeğimiz, alın terimiz, toplu iğnemiz bile çıkmadı yani. Bütün çalışma alet edevatlarımız hepsi buhar oldu gitti. Depremden önce bir ay önce anlaşmıştık. Başladık atölyemizin o zaman sağlamdı atölyemiz.
Kendini toparladıktan sonra haber ekibimize açıklamada bulunan Meral Kaysı, deprem öncesinde Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi Atatürk'ün heykeliyle ilgili çalışma yaptık. Depremde hepsi gitti. Sonra çalışma arkadaşlarımızla birlikte yeniden başladık ve işi tamamladık. Önümüzdeki günlerde Osmaniye Organize Sanayi Bölgesi'ne yerleştireceğiz dedi.
İle heykel de gitti. Depremden 4 ay sonra İskenderun'a döndük. Sağ olsun Fatih Başkan bize burayı gösterdi. 5,5 ay gibi bir zaman zarfında sanayi dişlisi, organize sanayi bölgesi olması nedeniyle sanayiyle bütünleşen bir Atatürk olsun istedik. 3 metre Atatürk, altında 3 metre kaidesi olacak ve kaidenin etrafında sanayi çalışanlarını temsil eden figürler mevcut. Bu hafta sonu montaja gideceğiz inşallah. Bu çalışmayı biz ekip olarak yaptık. Emre Ateşli, Hüseyin Öcal, Erhan Ateşli, Kıvanç, yani 5 kişi ekip olarak çalıştık. Olumsuz koşullarda yürüttük ama sonuç güzel olacak diye inanıyoruz.